Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni sene ile birlikte inşallah senemiz hepimize güzellikler getirsin. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin. Evlerimize, hayatlarımıza güzellikler getirsin. Evet, Terazi burcu ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yarım yorumluyor olacağım. Evet. Sevgili teraziler, niye bu kadar sıkıntı içerisindesiniz? Çok böyle biriktirdiğiniz sıkıntılarınız var sanki. Bazı terazi burçları evliliğiyle ilgili sorun yaşayanlar için söylüyorum. Sanki böyle bir şeyleri görmezden mi geliyorlar ya da işte halının altına mı süpürüyorlar? Hani sorunları konuşamıyorsunuz belki. Eşinizle ya da siz yapı olarak öylesiniz. Bir takım biriktirdiğiniz bir şeyler var. Yani alt bir taraftan bir taraf alttan alıyor. Bayağı bir sıkıntı yapmışsınız. Bu 8'li bir zamanda sanki bu sıkıntılar böyle gün yüzüne çıkacak. Yani böyle karşılıklı belki konuşulacak. Ya ilişkiyle ilgili düzenlemeye gidiliyor veya da böyle kopma aşamasına gelebilirsiniz. Yani bir takım sıkıntılar çıkmış ilişkinizde. Sizin böyle o kişiyle bir arada tutan bir şey var. Sanki yaşça büyük birisi belki de ayrılmanızı ya da ilişkinizin iyi gitmesini, yani ayrılmanızı istemiyor. İlişkinizin iyi gitmesi için elinden geleni yapan birisi var. Yaşça büyük olan bir erkek bu. Ya da bazı şeylerin farkında bu kişiyle oturup konuşabilirsiniz. Yani hani bazı şeyleri açıklayabilirsiniz. E harfi birisinden uzun yol ya uzun yoldan biri geliyor E harfi biri veya siz bir yola gidiyorsunuz. Burada da E harfi biriyle bir konuyu hararetli bir şekilde konuşacaksınız. Bu hafta biraz sıkıntı var içinizde, böyle bir kasvet çökmüş sanki. Şöyle bir şey, hani kötü bir şey yaşayacaksınız anlamına gelmiyor. Hani bir şeyler yaşamışsınız zaten hala ama onun böyle tortuları kalmış içinizde, atamamışsınız. Sonraki zamanlarda güzel, daha açıklık, aydınlık çıkmış oldunuz ama şu anda sanki bu hafta da böyle biraz bir şey keyifsiz gibisiniz. Bazılarınız için de çocuklarınızın sağlığıyla mı, çocuklarla ilgili bir uğraş içerisine giriyorsunuz sanki bu hafta. Bir koşturmanız var ama çocukla ilgili bir koşturma.
Yani çok böyle şeysiniz yani düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz böyle sanki böyle kalabalıkta da olsanız yalnızsınız veya işte kapatmışsınız kendinizi evinize. Böyle yani kafanız simsiyah çıkmış. Yani böyle o kadar çok böyle o hani boşa koyuyorsunuz dolmuyor, doluya koyuyorsunuz. Yani böyle bir tartıyorsunuz, ölçüyorsunuz. Yani bir sıkıntı içerisindesiniz. Çıkamıyorsunuz bundan. Ama biraz da şey sanki ümitle bakmıyorsunuz. Aslında birazcık böyle silkelenip kendinize gelseniz o kadar hani böyle çok çok büyük sıkıntınız yok. Biraz da siz bunu büyütüyorsunuz. Şöyle bir şey, büyütüyorsunuz derken bir sorunuz var. Siz o sorunun içinden böyle nasıl çıkabilir mi düşünmüyorsunuz da o sorununu işte niye oldu, niye böyle oldu, ya bu böyle olursa deyip onu boğuşmaktan kendi kendinize sıkıntı yapıyorsunuz. Bazen de böyle dediğim gibi hani ay işte kötülük çıkmasın, ay işte şu buna bu olmasın, şunu şu olmasın. Yani hani nezaketten mi, incelikten mi böyle düşündüğünüzü veya karşı taraf haksızsa bunu söyleyemiyorsunuz. Veya işte ne bileyim çocuğunuz olabilir, çocuğunuza bir şey söyleyemiyorsunuz. Ay işte kırılır, üzülür falan diye düşünüyorsunuz herhalde. Onun da bir takım sorunları var sanki çocuğunuzun, yani üzerine titriyorsunuz. Böyle bir şeylerle boğuşuyorsunuz ama biraz kendinizi bence toparlamanız gerekiyor ve kendinize değer vermeniz gerekiyor. Sizi destekleyen birisi var. Yani yalnız da değilsiniz. Aslında belki bir şeylere dediğim gibi hani dedim ya sizden yaşça büyük bir erkek. Hani anlatsanız o sizi anlayacak birisi ya da işte ne bileyim sığınacağınız birisi veya şu da olabilir işte bir tedaviye ihtiyacınız var, gideceksiniz böyle bir erkek bir kişiyle, hani bu bir doktor olabilir işte bir erkek doktor yaşı ve babacan birisi, belki onunla konuşacaksınız. Bilmiyorum aslında çare bulabilirsiniz ama siz böyle daha çok böyle düşünüp düşünüp kurmakla meşgulsünüz. Teraziler pek öyle değildir ama yani bu hafta böyle çıkmış. Çok kötü şeyler yok inanın yani ama işte sizin ısıtıp ısıtıp önünüze, kendi önünüze koyduğunuz bir şeyler var yani. Bir de çok tedirgin oluyorsunuz. Niye öyle? İşte ama işte çocuğum ay söylemeyeyim, ay olmasın. İşte ona bir şey söylemeyeyim, bu olmasın. İşte Yani söylenmesi gereken ya da gerçek olan şeyleri söylemiyorsunuz. Kırılmasınlar, üzülmesinler falan. Değişik bir karmaşa çıkmış kafanızda özellikle. O kafanızda düşünüp kurduğunuz ya da kafanızda düşündüğünüz hani bir çıkmaza geliyorsunuz ama o şeyler hep sizin sağlığınızı etkileyebilir ama yani ruhsal sağlığınızı etkileyebilir. İnanın böyle devam ederse, böyle terazi burçları varsa aramızda, bu genel bir faldır. Yani tabii ki her terazi belki şu anda bu konumda değil ama böyle arkadaşlar varsa bence bir silkelenmeliler yani. Kendinize kıymet verin, kendinize değer verin. Belki de birinden bir darbe yediniz, onun sıkıntısını çekiyorsunuz. İşte ben niye buna böyle davrandım, işte değmezmiş falan diyebilirsiniz. Büyük bir, uzun bir bina çıkmış. Büyük bina, bir devlet dairesi olabilir burası. Sanki böyle bir özelliği olan bir yer. İki tarafı açık bir bina ama bu binada bir sıkıntı var. Sanki böyle bir yerde sıkıntınız var. Belki de çok yüksek bir binada iş yeriniz böyle bir yer. Bu binada bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Belki böyle bir evde oturuyorsunuz ama evinizde huzurlu değilsiniz. Ya bir takım böyle bir bunalmışlık var sanki bu hafta size. İnşallah yoktur. <laughs> Olanlar varsa inşallah da çabuk geçer. Biraz da sosyalleşin bence sevgili teraziler. Sanki bulunduğunuz çevrede olabilir ya da iş yerinizde olabilir. Eğer böyle bir durumunuz varsa sanki burada biraz böyle etrafınızda böyle sıkı şey insanlar var. Nasıl söyleyeyim? Böyle kıskanç insanlar var. Belki bunun farkındasınız. Eğer farkındaysanız o kişiye karşı biraz mesafeli olun. Siz ya da iyi niyetli davranıyorsunuzdur. O sizi suistimal edebilir. Sonra bunu anlayabilirsiniz. Yani o kişi ya da kişiler sizin gibi değiller. Siz temiz kalple, iyi niyetle düzgün davranıyorsunuz ya da belki hak ettiğinin daha üzerinde ona değer gösteriyorsunuz ama bu kişi anlamayacak. Bu kişiden bir darbe yiyebilirsiniz. Dikkat edin. Bir işte arkanızdan konuştuğunu duyabilirsiniz. Bir şey negatif bir şey duyabilirsiniz bu kişiyle ilgili. Belki siz de farkına varıyorsunuzdur ama bu kişiyle mesafenizi koruyun. Bir de buna hani mesela olur ya, boşta bulunup bir şeyler anlatırsınız, hani bir şey anlatmayın, sırrınızı vermeyin ya da bir işiniz var olacak gibi bu kişiye anlatmayın. Yani İçten içe kıskanç birisi. Yani çok belli eden birisi değil ve sessiz birisi. Ama bu böyle içten içe bayağı bir kıskanan birisi. Bekar terazi burçları varsa sanki nasıl yani bu daha sonraki zamanlarda, evet ben haftalık bakıyorum bu fallara ama daha sonraki zamanlarda sanki ay sonuna doğru gibi falan sanki böyle bir aşama geçilmiş, yani %50'sini geçtikten sonra, yani o 20'si 15'inden sonra falan olabilir belki, bu ay içinde diyelim en iyisi. Sanki böyle bir özel birisi hayatına girip bir anda bir evlenme teklifi alabilirsiniz veya evlenme teklifi edebilirsiniz. Şöyle de olabilir. İlişkiniz var diyebilirsiniz ki tamam artık bunu sonlandıralım, yani olumlu anlamda bir adını koyalım, daha doğrusu adını koyalım ve ciddi bir şeye girişelim deyip evlenme teklif edebilirsiniz veya evlenme teklifi alabilirsiniz. Hayatınızdaki kişiden de böyle bir şey gelebilir. Yani sanki böyle evlilikle ilgili bir konuşmalar gündeminize geliyor. Bekar terazi burçları için. Evliler için biraz evet sıkıntılar var ama burada konuşmak lazım. Yani evliler için söylüyorum. Bu sıkıntının biraz da gitmesi için böyle biriktirmemek lazım. Kırmayalım diye, dökmeyelim diye susmak gerekmiyor bence. Zaten kibar ve nazik insanlarsınız. Öyle nasıl söyleyeceğinizi bilirsiniz de sanki birazcık şeysiniz böyle bir bu dönemde sessiz kalmayı tercih ediyorsunuz. Pek tepkilerinizi gösteremiyorsunuz herhalde. Dediğim gibi bekarlar için güzel haberler var. Kuvvet alacaksınız işinizle ilgili, çalışanlar için ya da öğrenci olabilirsiniz. İşiniz, okulunuzla, eğitiminizle ilgili bir başarınız olabilir veya çalışanlar için söylüyorum bir kuvvet, yani bir destek ya da bir yere iş arıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Birisinin vasıtasıyla bir yere yönlendirebilirsiniz veya iş kurmak isteyenler varsa da bir ortak ya da birinin desteğiyle, ne bileyim biri maddi destek verir ya da biri der ki hadi ben de ortak olayım, ikimiz yapalım diyebilir. Bir başarı şeyi var ama destekle, yani yardım alacaksınız sevgili teraziler. Güzel çıkmış. Bu hafta birazcık böyle galiba. İnşallah uzun sürmez ve güzel, huzurlu zamanlarınız gelir. Siz bunu hak eden insanlarsınız sevgili teraziler. Her şey gönlünüzce olsun. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.